Hazır mıyız?
Hazırız. Ay hazırız. İlki aniden kamerayla mı çıkacaksın karşıma?
Saat kaç?
Saat altı kırk.
altı kırk. Bu odayı kontrol ettim. Şunlar dışında alacak bir şey yok.
What about the self-confident girl? Guess you really need to be with her. She's so clever and so strong. Well, you really need to. Well, you really need to meet her. All men are obsessed. It's a pure necessity to worship her. Look at all the flowers on her dress. Well, you really need to.
üç kilometre sınırı. Bir kez daha sonra.
Başta iyi gidiyorsunuz, sonra hızlan.
Hızlı mı geldi? Döneyim mi?
Evet abi, biraz hızlı ol.
Ne dedi?
Bundan da yavaş geçmemiz gerekiyor, öyle mi?
Bir yere bir hızlandın dedi. Tamam. Ayağımda alışkın değil de.
Tamam. Sıramızı kaptılar.
Dumanlara çıkarsın. Yavaş yavaş mesela dumanlara çıkasıya kadar aynı hızda gitmen lazım.
Tamam.
Ondan mesela. Mesela şu kırk gidiyor mesela. Yani birini hızlı gidip birini hızlandı, yavaşladığın zaman bırak.
Tamam.
Hmm.
Yavaş yavaş yürü abi. Sen devam et. Yavaş yavaş yürü. Güzel. Bir şekilde hızlı olmuyor mu? Aynı.
Tamam mı?
üç bin yüz on.
Aha.
dört yüz kilomuz daha var.
Will you really need to see her? Oh, that girl, she's on top of the world. Her name is Edith. A number one, she's brighter than the sun. Her name is Edith.
Yolu yarıladık.
Valla biz epey yol geldik de takdir edersiniz yol biraz yol... Dur ama ilkin ben konuşamayacağım galiba. <laughs> Sen devam et.
Yorucu değil ya yol. Gayet trafik de çok az. Rahatımız da yerinde.
Beklediğimizden daha konforlu geçiyor. Şu an bir yerde durduk. Neresiydi burası tam olarak İlkin?
Burası neresi? Vallahi hiçbir fikrim yok ya. Sadece Samsun'a iki yüz elli kilometre kaldığını biliyorum.
Hmm, tamam. Olduğumuz yerde bir şeyler yedik, içtik. Karnımızı doyurduk, keyfimiz yerine geldi. Çünkü açlığı hissettiğimiz andan itibaren düşmeye başlamıştık. <laughs> Yavaş yavaş. Şu an çok iyiyiz. Böyle bir güncelleme yapalım dedik size. Güzel gidiyoruz. Ee, yolda bu arada hala soru soranlar, elimde de <laughs> geniş açı lens tutuyorum sürekli bir şey olmasın diye. Ee, yolda da bu arada Instagram'dan epey sorular geliyor. İşte iyi dileklerde bulunanlar oluyor. Herkese çok teşekkür ederiz.
Evet, teşekkür ederiz.
Epey hemşerimiz çıktı. <laughs> Tirebolu'yu çok görmek isteyenler çıktı. Tirebolu'ya vardığımızda size oraları yansıtmak isteriz.
Pardon.
Ne oldu?
Şapkam çarptı.
Ha, böyle.
Yolun devamında görüşmek üzere.
Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olabilir ki?
Ne olabilir?
<laughs> Aynen.
Yol yani aynı yol.
Hadi bay bay.
Heard about this eloquent girl. Well, you really need to speak to her. Her smile makes you feel like you are blessed. Well, you really need to. Well, you really need to.
Biz şu an Terme'deyiz. İlkin'in annesi için o ne zamandır istiyordu, böyle kuzucuklar falan var alçıdan. Onlardan bakıyoruz, size bunları göstereyim. Çok güzeller.
Hala kutuyu aldım.
Nerede şimdi?
Büyüğü burada.
Küçüğünü de göstersene baba. Ne bak ya.
Gidene kadar, gidene kadar kırmayalım da vallahi.
Sevdim. Gündüz gözü aracın son hali de böyle bu arada. Çok güzel ya. İlkin ne kadar yakıştı sana böyle bu.
İki şuna versene bir.
Bunu mu?
İlkin yolculuk nasıl gidiyor?
Az kaldı ya. Biraz yoruldum ama az kaldı.
Reflektör yok mu?
Bana bak, benim maskemi ver. Ee, sen yavaş yavaş git, ben düşerse şey yapayım.
Dikkat et.
Bak emniyet kemerini tak.
Şurası çekmelik yer var. Aynen.
Çekebilirsin İlkin.
Çok güzel. Çok güzel. Aşkım canımıza bir şey olmadı, gerisi önemli değil.
Hayatım canımıza bir şey olmasın Allah aşkına. Olsa ne olacak ya?
Aynen.
Ne olacak yani?
Tamam, şu an emniyetteyiz.
Aynen çok iyiyiz şu anda. Biraz elim ayağım titriyor ama.
Korkma, korkmana gerek yok.
Yok korkmuyorum da şey, bu kadar sert ben hiç kaza geçirmemiştim.
Ben de ben önden vurdum ama arkadan ilk defa birisi bana vurdu. Bam diye ses geldi. Ben de anlamadım ne olduğunu. Gel şimdi bir bakalım.
Olsun. Ben bir dakika, ben bir su içeyim dur.
Buradan inelim gel. Tamam, sen bir su iç.
İlkin şu an güvendeyiz değil mi? Babama da söyle. Tehlikeli yerde durmasın. Getir burada ne oluyorsa olsun burada.
Tamam. Telefonumu versene, telefonumu. Yan tarafta. Derya sen arabaya geç.
Aha.
Ee, ben, ben gideyim içine. Bana maskemi ver. Burası ne, ne şey yani?
İyi, iyi yaparsan sürüyü
Alo. Ee, Ünye Fatsa yolundaki tünelde bir araba bize arkadan vurdu. Ee, polis evet bizi arkadan vurdu.
Yunus Emre Tüneli.
Biz bir cebe çekebildik zar zor. Bizde yok ama diğer araba çok arkada kaldı. Birazdan onun yanına gideceğiz. Tamam. Kolay gelsin. Ünye Fatsa yolundaki tünelde, tünelin içinde bir araba bizi arkadan vurdu. Ee,
Yunus Emre Tüneli.
bizde yok ama diğer tarafta var mı yok mu bilmiyorum. Çok da geride kaldı. Biz emniyetli bir cep bulduk. Orada bekliyoruz şu anda. Ee, inanın bilmiyorum ama işte Ünye Fatsa arasındaki tünel.
Tünelin adı Yunus Emre Tüneli.
Ha, Yunus Emre Tüneli'ymiş.
Aha.
Evet, bekliyoruz şu anda. Şimdi, şimdi onun yanına gideceğiz. Siz polis gönderirseniz. Doğru, doğru. Tamam, tamam, tamam. Tamam, teşekkürler. Sağ olun. Polis geliyor.
Ne oldu? He?
Polis geliyor.
Herkese selam. Nereden başlasak? Bu arada önce bir teşekkür edelim. Tanıyan tanımayan herkes geçmiş olsun dileklerinde bulundu.
Evet, sağ olun.
Sen bir kazadan bahset istersen İlkin. Zaten tünele kadar gördüler.
Zaten sen...
Çok tuhaf bir şekilde ben tünele kadar çekmişim.
Aynen.
Ben böyle yolda ara ara görüntüler alıyordum böyle kesik kesik. Tam tünele girdim, koydum şeye torpidoya e, kamerayı. Arkama yaslandım. on iki, on iki geçe girdik.
Bam.
on üç geçe kaza oldu zaten. on dört geçe tekrar başlattım.
O kadar bile yoktur.
Evet.
Çünkü tünelin ilk girişinde e, videoyu durdurdu Derya. Zaten kaza olan yerden Tünelin girişi görünüyordu. Çok yakındı. Yani kamerayı bıraktıktan sonra herhalde beş saniyesi on saniyesi ancak var.
Evet, evet, evet. Biraz daha sürdürseymişim siz de <laughs> o gümbürtüye şahit olabilirmişsiniz.
Ya bize vuran arabanın niye vurduğunu, daha doğrusu nasıl olayın geliştiğini bilmiyoruz.
Çok anlamsız.
Ee, kamera kayıtlarını göremedik. Ee, ama iki seçenek var bize göre. İlk seçenek şu. Ee, biz sağ şeritteydik. Bize vuran arabanın sol şeritte olduğunu düşünün. Kendisinden yüksek bir arabayı geçmek için e, o hızla sağa geçtiğinde karşısında bizi görmüş olabilir ve duramayıp vurmuş olabilir. İlk seçenek bu. İkinci seçenek de uyuyakalmış olabilir. Ayağı gazda uyuyakalmış olabilir. Çünkü e, çok sağlam vurdu. Yani bir şey bu. E, telefonla oynamak gibi bir şey değil. Çünkü telefonda olsa bir gözü muhakkak görür. Frenler. Yani bize olduğu gibi vurdu arkadan. E, bayağı sarstı. Çok ağır olmamıza rağmen.
Sarstı ama mesela şey, e, bizim araca baktığımızda hani şey diye denilebilir.
Bir, bir şey olmamış gibi görünüyor.
Bir şey yok aslında ya falan denilmiş olabilir.
<laughs>
Hatta birazdan istersen gösterebiliriz.
Evet.
Ya çok şükür bir şey olmadı.
Sebebi şu.
Ağır hasarlı bir şekilde atlatmadık çok şükür şeyi.
Hı hı.
E, araba açısından söylüyorum. Bize zaten şükür bir şey olmadı.
Tabii. Birincisi bizim araba çok yüksek. İkincisi diğer araba frene bastığı zaman önü yere çöktüğü için aslında bizim altımıza girmiş gibi oldu. Dolayısıyla direkt tampon demirine vurdu aslında. O yüzden karşı taraf bayağı hasarlı. Ee, bize bir şey yok yani, tampon demiri biraz şase yamulmuş. Ve arkadaki işte plastik aksamlar değişecek.
Şey, stepnemiz düştü.
Step, ya o zaten ya şöyle.
Çıkmadı ama o zaman büyük bir felaket olabilirdi gerçekten. Çünkü tünelin içindesiniz.
Evet, aynen.
Yani kaza oldu. Hani durduk ama arkadan şimdi Ordu Ünye tünelini bilir çoğu kişi. O kadar çok böyle büyük araçlar, tırlar, kamyonlar gelip geçiyor ki ve sizi görmüyorlar. Yani tünelin içinde zaten böyle bir şey yok.
Hı hı.
Hani herkes aslında tünele biraz kontrollü girse görebilir ama emin olamıyorsunuz.
Hı hı.
Çok büyük araçlar var.
Bir de biraz şey, e, kıvrımı geçtikten sonra bizi görüyorlar gibi bir durum var.
Evet evet, sapa da kalıyorduk. Hani reflektör gideyim taşıyayım işte e, herkesi yönlendirim diyebileceğiniz bir yer değil.
Hı hı.
O anlamda biraz tehlikeli bir yerde kaza olmuş oldu.
Hı hı. Sonuç itibariyle bize bir şey yok. O çok önemli.
Evet.
Ee, burada birkaç gün bekleyeceğiz. Yani tahminim beş altı gün bekleyeceğiz e, aracın yapılması için. O yüzden biraz sadece e, sürecimiz uzayacak. Onda da herhangi bir sorun yok. Bir yere yetişmiyoruz sonuçta. Durum bu. Yani biz bugün arabayı muhtemelen bırakıyoruz servise. E, bugün evet, eksper gelecek.
Evet, İlkin buradan oraya gidecek. <laughs> Önce bir kapanış yapalım dedik. Ben videoyu hazırlayacağım.
E,
İlkin de ekspertize gidecek.
önümüzdeki hafta ortalarında sonuna doğru Cuma günü falan alırsak e, aracı teslim. Hemen yapımına zaten girişeceğiz. Onun öncesinde zaten içindeki söküm işlemlerini yaptık. Haftaya araç onun arasını gelsin. Sonra işe girişeceğiz.
Başlayalım. Ee, şeyin bilgisini verir misin? Bu kantar muhabbeti. Neden her kantara giriyoruz?
Bu sene başına kadar aslında zorunlu değilmiş bu. Hususi araçlar için <clears throat> zorunlu değilmiş.
Fakat yüksek cezalar kesilmeye başlanmış kantara girmeyen araçlara. Ruhsatta panel van, işte kamyon, kamyonet gibi ticari diye geçen araçların artık kantara girmesi zorunluymuş. Biz o yüzden girdik. üç bin beş yüz kiloya geçmememiz lazım. Gelirken de üç bin yüz seviyelerinde kaldık. Bir ara bir arttı ama o kantarların farklılıklarından galiba. E, durum bu.
Bu arada kazanın etkisiyle arkada bizim bir kompresör vardı ama normal bir kompresör değil, o sanayi tipi olarak geçiyor sanıyorum.
Saat, aynen.
O koca kompresör bile öne doğru gelmiş.
Çok şiddetli vurdu çünkü arka.
Yani aşırı şiddetliydi. O şiddete rağmen hani bu şekilde atlatabildiğimiz için çok şanslıyız bir kere.
Hı hı. Ya biz yüz kırk yüz elli kilometreyle vurduğunu düşünüyoruz. Sebebi şu, bazı arkadaşlar yüz elli ile vursa, e, çok çok daha fazla çok daha fazla hasar olur karşı tarafta demiş.
Evet. <laughs> Evet.
Fakat hani biz yetmişle gidiyoruz zaten. Duran bir yere yüz elli ile vurmadı.
Evet. Yani dururken çarpmadı. Biz de zaten halihazırda gidiyorduk, ilerliyorduk.
Hı hı. Ya o sarsıntıyı yapması için en az iki katıyla vurması lazım ki, çünkü araçta çok sağlam zıpladık yani.
O hızla çarptı. Evet. Evet.
Boyunlarımız böyle geriye gitti falan. Öyle.
Bu arada ben o cepte kaldığımda e, ilkinleri beklerken arkadaki araç için polis geldi. Ben orada beklerken böyle işte kardeşimi aradım, arkadaşlarımı aradım, yakın arkadaşlarımı falan aradım. Böyle kendimi oyalamaya çalışıyorum. Çünkü benim ilk büyük kaza, yani büyük derken işte hani ilk bu şekilde olan kazaydı. Yani benim için en büyük kaza buydu, öyle söyleyeyim. Durduktan sonra da ilkinler bir şekilde bir yere koştururken ben de elime şeyi alıp kamerayı alıp çekmek istedim, tamam mı? Hani orada çünkü hani boş durmayayım, bir, bir şey yapmalıyım şu anda diye. O yüzden siz de bu e, görüntüleri izlemiş oldunuz. Tamam, durumlar böyle.
Zaman biraz.
Ben de videoyu edite geçeyim. Kendinize iyi bakın.
Haftaya görüşürüz. Haftaya görüşür müyüz?
Haftaya görüşür müyüz? Onu da anlamadım ki. Ya birçok iş var böyle yapılacak edilecek ama biz yine böyle ufak ufak neler yaptık her şeyi göstermeye çalışırız. Videosuz geçmeyiz belki ya.
Yani araç gelmezse video olmaz ama Instagram aktif olur.
Hı hı.
Instagram'dan.
Instagram aktif, takip etmeyi unutmayın.
Evet, Instagram'dan takip edin.
Evet. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Görüşürüz.
She's on top of the world. Her name is Edith.